Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. The National Herald'da yer alan habere göre Yunanistan, Türkiye'ye tarihi bir teklifte bulundu. Her iki ülkede de Başbakan Mitsotakis ve Cumhurbaşkanı Erdoğan için önemli sınavlar olan Mayıs seçimleri öncesinde Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, iki ülkenin anı yakalaması ve bu fırsatı değerlendirerek azalan gerilimden faydalanması gerektiğini önerdi. Dendias, Yunanistan'ın devlet yayın kuruluşu E R T'ye, seçimlerden sonra kavga etmek yerine her iki tarafın da potansiyel olarak karlı enerji projelerini paylaşma olasılığını tartışması gerektiğini belirtti. Bu öneri, her iki mevcut liderin de iktidara döneceğini varsayıyor. Dendias, Yunanistan ile Türkiye arasındaki mevcut yakınlaşma sürecinde işbirliği fırsatının boşa harcanmamasının önemini vurguladı. Durumun kolayca tekrar daha değişken hale gelebileceğini ve bunun da siyasi atmosferi olumsuz etkileyebileceğini belirtti. Her iki ülkenin de İsrail, Mısır ve Ürdün gibi bölgesel devletleri içeren Doğu Akdeniz Gaz Forumu'ndan elde edilecek potansiyel kardan çıkarı var. Ancak bu, diğer ortakların rızasını gerektirecek ve Türkiye'nin diğer ülkeleri barış ve kar istediğine ikna etmesiyle mümkün. Diğer olası işbirliği, Akdeniz boyunca akacak yaklaşık dört milyar dolarlık bir şebeke bağlantısını içeriyor. The Voice of America'nın bildirdiğine göre Yunanistan ve Mısır, şu anda keşfedilmekte olan kazançlı rezervlerden yararlanmak için bu bağlantıyı inşa etmek istiyor. Yunanistan, son günlerdeki olumlu görüşmeler sırasında Türkiye'ye ortak enerji stratejisi ve projesi teklif etti. Yunanistan-Türkiye arasında bir zamanlar çatışma noktasına gelen gerilim, Yunanistan'ın komşusuna tartışmalı denizlerdeki enerji projelerine katılma fikrini ortaya atmasına yetecek kadar azaldı.